Arkadaşlar bugün humus yapayım dedim. Eşim humusu çok seviyor. İşteler. Murat okulda, çocuklar işte, biri askere gitti. Böyle humus aldım hazır. Böyle yöresel esmergil diye isimli bir şey. Sonra bunu bir kap böyle bir kaba döktüm. Saklama kabına. İki buçuk su bardağı böyle su koydum buna. Bir güzel çırptım. Çırptıktan sonra şimdi üç yemek kaşığı da tahin koyacağım içine. üç yemek kaşığı böyle arkadaşlar. Böyle bir. İsteyen e, sarımsak da koyabilir humusunu seviyorsa. iki, üç. Böyle. Ben birazcık daha koyayım, torpil geçeyim. Böyle. Sonra böyle yarım bir limon sıkacağım arkadaşlar. Böyle. Ben sarımsak koymayacağım. Sarımsağı bizimki çok sevmiyor. Böyle yaptıktan sonra bir güzel karıştıracağım. Birbirine yedireceğim humusu. Sonra ağzını kapayıp buzdolabında bekleteceğim arkadaşlar. Sonra afiyetle yenecek. Bugün de yemeğim köfte, makarna, yanına humus. Bir de böyle yeşil mercimekli yoğurtlu yaptım ben bu sefer bunu. Yeşil mercimekli erişteli bir çorba yaptım. Böyle bugünkü menüm de böyle. Humusum da gerçekten güzel bir kıvamına geldi. Böyle koyu bir yoğurt kıvamı gibi oldu mu tamam. Birazcık da tuz, tuz atın içine arkadaşlar, unutmayın. Yiyene yapana afiyetler olsun. Bunu nereden buldunuz derseniz Suriyelileri dükkanında çok var. Oralardan bulabilirsiniz. Ya da büyük marketlerde. Görüşürüz. Başka bir tarifte inşallah. Ya, beğenme falan çok olursa devam edeceğim. Yapacağım.